Senin köpekler sonunda bir iz buldular. Nereden bulursun bu uyuz itleri anlayamıyorum.
Peşinde olduğumuz kişi basit biri değil. Sen benden iyi biliyorsun. Gece kaçmayı başardı ama gündüz o bile elimizden kurtulamaz.
Kontrol edin.
Av deyince heyecanlanmıştım. Ama bütün gece tek bir kurşun bile atmadık. Hayal kırıklığına uğradım.
Az kaldı. Birazdan avımıza ulaşacağız, merak etmeyin.
Gerek kalmadı general. Avınız sizi buldu.
Arka tarafta, yakalayın.
Başka adamın yok mu general?
Geri dönelim. Sayımız çok azaldı.
Avı daha yeni bulmuşken dönmek olmaz. Bir adam sizi bu kadar mı korkutuyor?
Geri dönmüyoruz. Avı bitireceğiz. Dere kenarına, inin aşağı. Kara, uzun zamandır çıktığım en keyifli avdı.
Tamam da yanlış adamla ava çıkmışsın.
Onun seni kurtarmak için geldiğini anlamadın mı sanıyorsun?
At silahı.
Sana dolu tüfek verecek kadar gerizekalıya benziyor muyum?
Peki ben bunu yiyecek kadar gerizekalıya benziyor muyum? Ölen adamlarından birinin şarjörünü aldım. Silahı at yoksa ölürsün.
Benim bu blöfü yiyeceğimi mi sanıyorsun? Ah!
Gördüğüm en kötü kumarbazsın.
Dur lan dur, sıkma. Artiz. O Şamil'in.